Siz alışmışsınız da biz biraz şeyiz.
Evet.
Ee, kıymetli arkadaşlar, az önce bir videomu çektim. Onu konusu farklıydı. Fazla uzun tutmamak için e, ben e, kesmek zorunda kaldım. Burada önemli bir duyuruyu dile getirmek istiyorum. Bu e, örnek benim çiftçilerimin e, yanında. Onlarla beraber inşallah onlar da teyit eder. Bilmiyor, ne soracağımı da bilmiyor. Arkadaşlar, çok ciddi bir dünyaca ünlü bir ürün e, şu anda tarımını yapıyoruz. Ama Necip Bey, hanım ablam, sen şimdi mutfaktan geldiğin için ben sana bunu soracağım. Arkadaşlar, <coughs> bu kadar güzel tarımı Allah bize nasip etmiş. Bak hep delik görüyor musun?
Evet.
Biz bu yaptığımız tarıma yatırım yapmak zorundayız. Kimse bana darılıp gücenmesin.
Evet.
Biz bu bahçemize iyi ciddi bir yatırım yaparsak ciddi de bir ürün alacağımıza inanıyoruz. Doğru mu? Şimdi Necip kardeşim az önceki videoda dedi ki, abi dedi biz dedi iki tona kadar çıkartmıştık dedi. Şimdi dedi işte bir ton ancak çıkardı. Şimdi bir ton kayıp var arkadaşlar. Eğer başında hadiseler gelip geçmeseydi, Necip Bey benim ürünü kullanmış olsaydı kaç dönüm yeriniz vardı? on beş. on beş dönüm. on beş dönümde bugün e, üçer yüz kilo alsanız
Üç buçuk dört ton fındık geliyor abi.
dört ton, dört buçuk ton fındık yapar. Doğru mu?
Evet.
dört ton almasınlar ya. üç ton alsınlar. Bak iki ton kayıp. Doğru mu? Hanım abla sen e, fındığı satar satmaz, tamam mı? Necip abimle güzel bir şöyle planlama yap.
Planlama yapıp.
Aha.
Tamam mı? Güzel bir sana artık e, güzel bir restoranda şey mi yapıyor, ne yaparsa, tamam, bunun gönlüne girsen e, bir tane sana motor alsın.
Yo yo bu sene alacağız abi.
Yok, o konuştu da alacağız.
Tamam.
Ee,
Evet.
Yani e, tarım yatırım isteyen bir şeydir.
alacağız onu.
Biz örneğin şuraya bir butik açsak X bir yere. Kaç bin liralık e, Necip Hocam e, oraya dekorasyon masrafı yaparız?
Abi en az, en az beş yüz.
Peki sen ta, sen bugün bir ton fındık olsa üç yüz bin lira değil mi? Her yıl sana bu nimet üç yüz bin lira olarak geliyor.
Aynen geliyor abi.
Ya sen belki o butikten üç yüz bin lira kazanmıyorsun. Kazanmayacaksın. Ama açar açmaz hiçbir şey yapmadan dekora bir gömülüyorsun, masraf yapıyorsun.
Tabii canım, görüntü.
Anladın? Ama biz buna her yıl aldığımızın yüzde on, yüzde beş civarında bir X ya, e, faydalı bir şey yapsak bize daha fazla dönüşümü olur mu olmaz mı?
Olur.
He?
Oluyor tabii canım. Olmaz mı? Fazlasıyla oluyor zaten de.
Biz buna sandviç beslemeyi önerdik. Leonardit'i önerdik. Mesela sen o Leonardit'i kullandın o bahçeye.
Yani kullandım. Evet.
Sen tam böyle verimi pik yapacak olduğun yerde tabii bir hadise oluyor.
Bir aksi evet.
Bir terslik oluyor. Ee, öyle oldu. Ee, inşallah bundan sonra o beş yıl devam ediyor zaten, attığın Leonardit attınız ya.
Evet evet.
O beş yıl çözülmeye devam ediyor. İnşallah e, size verecek olduğumuz o e, solüsyonlarla, sıvı ürünlerle tekrar güçlü bir yapılanmaya gidersin. Ama ocakların dibine biraz e, Necip Hocam günde yılda ne yap biliyor musun?
İnşallah.
elli ocak yap ya. Yılda yüz ocak yap. Fazla birden şey yapma.
Anladım anladım.
Yormasın. Tamam mı? Sen hem denizde uğraşacaksın hem bahçede uğraşacaksın. Arkadaşlar şunu e, defaten söylüyorum. Şimdi Necip Bey de burada. Hanım ablam da burada. Onlar karar versinler. Beni dinlemeyin. Önemli değil. Biz belki afaki konuşuyoruz. Nereden alırsanız alın. Ama toprağınıza yatırım yapın. Doğru mudur Necip Hocam? Katılıyor musun ablam?
Yatırım yapmadan dönüş yok.
Heh, yatırım yaşlandı.
Bakmak gerekiyor.
Topraklarımız yaşlandı. Ee, yıllardan beri ona kullandığımız kimyasallar, artık bunu demek zorundayım, toprağın gücünden güç aldı götürdü. İşte üç yıl çalıştık, iki yıl ara verdik.
Evet, o doğru.
Allah razı olsun.
Tekrar
Ee, iyi bir çiftçim, kaliteli bir çiftçim. Dedi ki abi sen benim malımı get gönder ya dedi. Ben dedi böyle böyle bir kaza geldi başımızdan geçti, kullanamadım. Sebebi es- esasiyesi de o. Ama dedi biz dedi bir doğruyu gördük, bir gerçeği gördük. Doğru mu hanım ablam?
hem, hem verim düştü hem de dallar mahvoldu.
Evet.
Yani ocak mahvoldu.
Ocaklarda yani yazık günah. Amcalarımız, abilerimiz, büyüklerimiz bize bu serveti yaptılar. Kazma burnu ile diktiler. E siz biraz daha şu anda rehabilite edin. Toprağı rehabilite edin. Bitkiyi rehabilite edin kardeşim. Anlaştık mı? Değerli çiftçi arkadaşlar. İster anlayın, ister anlamayın. Kimse de, kimse de kıyak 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 ağlayıp durmasın. Metrekare, birim metrekareden fazla nasıl fındık geliri elde edebilirim? Bunun üzerinde duracağız. Biz ne yapıyoruz şimdi? Sonbahar ayında besleme yapıyoruz. Bu sonbahar ayı beslemesinin önemini bundan beş yıl önce fark ettin mi Necip Hocam?
Yok şey olarak beş yıl önce kullanmadım da e, şeyi kullandığım dönemde kullandığım dönemde dallar kendine geldi.
Kullandığın dönemde diyorum.
Yani ocaklar kendine geldi.
Hayır hayır, sonbahar beslemesini meyveye nasıl yatırdığımız hanım ablam fark ettiniz değil mi?
Abi ben sana aramıştım, hatırlıyor musun? Dallar yerde abi, resmini çekip göndermiştim sana.
Var canım, ben size var.
Ee,
Ee, isteyen arkadaşlar onu da gönderebilirim yani. Evet arkadaşlar, hepimize bu iki bin yirmi beş yılı, e, yirmi altı yılı bereketler getirsin inşallah.
İnşallah. İnşallah.
E, bunların e, önlemini alın.
Çok güzel Rabbim topraklarımızda bu bitkiyi bize nasip etti. Ee, dağ, tepe, bu olmasaydı orman olurdu.
Tabii canım.
Doğru mu?
Evet evet.
Evet. Sağlıcakla kalın. Sonbahar beslemesini ihmal etmeyin. Ee, bu yılki yeni filizlerimizi e, verime yatıralım. Efendim gözenekleri verime yatıralım. Tabii açık hava bitkisi doğa koşullarından etkileniyor. Kışın da koca karı soğuklarından önce yine e, bir hafta önce bu bizim AYSA organik beslemelerini yaparsanız inşallah onlar da artı dört derece ile artı altı derece size katkı sağlayacaktır. Ama benden fazla beklemeyin. Bazen oluyor ki eksi on sekiz derece, eksi on beş derece veya hava akımı oluyor arkadaşlar.
Tabii tabii. Evet.
Bu çünkü açık hava bitkisi, açık hava tarımı. Yani e, yapacağımızı yapacağız. Eleğin üzerinde bir şey kalırsa da onu nasip diyeceğiz.
Öyle. Nasip.
Öyle.
Doğru mu?
Doğru.
Takdir ilahi o zaman.
Hadi teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
Sağ olun.